Bugün Köycük köyündeyiz. Yaklaşık olarak bugün saat 12 civarlarında büyük bir sel akınının oluştuğunu bize haber verdiler. Biz de Ziraat Odası olarak ekibimizi alarak vatandaşlarımızın, özellikle çiftçilerimizin zarar uğramış olduğu alanlara geldik. Burada incelemelerde bulunduk. Yaklaşık birçok sulak teknelerinin zarar görüldüğü, ahırların zarar gördüğünü ve yaklaşık 1000 bağ otlarının tamamen sele kapıldığını, bir de iki vatandaşımıza ait iki atın telef olduğunun bilgisine ulaştık ve burada da yerinde incelemeler yapıyoruz. İnşallah böyle durumların bir daha yaşanmamasını diliyoruz ve çiftçilerimizin uğramış olduğu zararların hepsinin yerine gelmesi için de yetkililerimizden rica edeceğiz. İnşallah bu zararların bir an önce yerine gelmesi ve böyle bir olayın yaşanmaması adına biz de elimizden gelince önlemlerimizi alacağız. Konusunda da ricada bulunacağız. Onlar da inşallah gerekeni yapacaklardır. Biz de bu konuda geçmiş olsun dilek.
Umut, ismim Umut Kırmızıtaş, Köycük köyü. Saat 12 civarında böyle bir yağmur yağdı yayla tarafından. İşte otlar gitti, atlar gitti. Yardım istiyorum.
Vallahi o saat 12 sıralarında aniden basılan bir yağmur oldu. Yayla tarafında, bu yüksek yayla taraflarında oldu. Zaten köyde yağmur yağmadı. Ondan sonra sel meydana geldi. Biz de habersizdik. Allah işte şiddetini görüyorsunuz. Siz de zaten çektiniz, biliyorsunuz. Şiddeti bu şekilde. Bak. Doldu.
Doldu ama demiş direkt dedi o.
Rahizomu.
Rahizomu da.
Aynen.
Hareket ve zarar dedi.
Hamısına. Bir kayokena, tohum kayokena.
Burada da baktığımız kadarıyla da selin o kadar şiddetli bir şekilde aktığını görebiliyoruz ki ot bağlarını ta dağın eteklerine kadar sürüklediğini ve burada da ahırların büyük bir çoğunluğunun zarar gördüğünü ve taşkınlıkların ahıra kadar sürüklediğini bunu görebiliyoruz.
Vallahi saat 12'de sel felaketi yaşandı. Bir tane at getirdi. İki tane at herhalde. Bir tane götürmüş, görmedik. Bir tane buradadır. 2000 bağ ot götürmüş. Zaten bizim evde içeride kararsa hiçbir şey kalmamış. Hayvana çok üzülüyorum. Demin ki tüm çocuklar, millet hepsi ağladı yani bu at için. Ne şey beklersin orada? Baş kalktı.